Merhaba arkadaşlar, ben Süper Gaming'den Berkay.
Ben Mert.
Ben Atakan.
Arkadaşlar bugün e, Survival Map'i açtık arkadaşlar. E, fazla uzatmadan e, sizinle sona doğru geleceğiz. Fazla uzatmadan ağaç kesmeye başlıyoruz. Ağaç kesin. Ağaç kesin lan. Tamam sen şurayı kes, ben gidiyorum hadi.
Ağaç yok. <laughs> Ağaç yok ya.
E, şu Mert isminden de okuduğunuz gibi. Şu, şu. Şu da Atakan. İsmi çok saçma bir şey. Biz bile bazen şaşırıyoruz. Zaten kıyafeti de skin'i falan da iğrenç.
Abi şey.
Tipe bak. Evet.
Bak düzgün de.
Evi nereye yapıyoruz?
Bir ağacımızı keselim de ondan sonra
Abi daha o gün bize. Abi bak bence şöyle bir şey diyeceğim ben. Bak benim fikrim. Bak bence biri yemek için et, e, koyun falan yatak için.
etimiz var Ato.
Tamam işte koyun yemek falan bunlar.
Tamam biz ağaç keselim, sen git o zaman.
Tamam hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Abi ağaç kalmadı burada ya.
Ağaç mı kalmadı?
Aa domuz.
Başka yerlere gidelim.
Bakayım.
Aa dur domuz.
Aynen gel biz başka yerlere gidelim.
Beni bekleyin.
Kar. Sen et toplayacaksın.
Tamam.
Kendin de
Ne?
Tamam da fazla şey yapmayın yani, uzaklaşmayın.
İleride, ilerideki adaya, ilerideki adaya.
Dur oğlum şuralara bir ağaç ekelim ya. Allah Allah.
Siitleri ekin aynen.
Şu ilerideki beyaz ağaçları kesemeyiz. Kahverengiyle başladık çünkü.
İleridekileri kesek o zaman.
Ben şu koyunlara gidiyorum.
İleridekiler beyaz değil mi oğlum? Gel burada kahverengiler var gel.
Niye hızlı koşamıyoruz?
İki kere.
İki kere bas.
Oğlum cahil misin sen ya?
Basıyorum.
Allah Allah. Ama zıplayarak koşacağım benim gibi hızlı koşmak istiyorsan.
Abi açlıktan öleceğim ben, yiyorum hemen.
Heh. Tamam ye.
Canlarım gidiyor şu an. Domuz eti de yiyoruz ama Allah Allah.
Nereye gittin ama?
Son saniye.
Burada var mı? Hadi gel karşı adaya.
Ben bayağı bir toplamıştım da hepsini kendim yedim.
Takipçimiz kaçtı bizim şu an? Dur şurada bir tane tavuk var. Aha, koşamıyorum çünkü açlıktan ölmek üzereyim. Şu,
Ana ben de diyorum niye koşamıyorum? Açlıktan mı?
şu yünler ne işimize yarar ya?
Atakan yem getir.
Ya benim
Ya oğlum bir hepsini kendim yedim.
domuz etim vardı.
Mal mısın oğlum?
Salak karnım gidiyor.
E biz yiyoruz.
Salak sen, bende hiç yok şu anda.
Yavaş ilerleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Abi karşıda orman var. Gelin ben. Orada iyi koyun varmış. Var. Geliyor mu?
Aa, aa koyun var bir tane. Bende iki tane yün vardı.
Siz yemek yiyeceksiniz mi?
Hayır. Ya, bu ikinci oluyor biliyor musun? Annem diğer videoda da geldiydi.
Aynen.
Allah'ım.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
<laughs> Süper Gaming'in anne, <laughs> annemle imtihanı. Öyle diyeyim yani. Her video anını. Lan lan lan.
Süper iyi.
Oğlum o ne lan?
Örümcek.
Ay ağzını sikeyim seni.
Yardıma geliyorum.
Geliyor abi, zombilerle kapışıyor.
Oğlum onlar kim lan? Onları öldürürüm la ben.
Bana da
Ben hızlı koşmaya başladım.
Aldım onu da.
Bir level oldum ben hemen.
Ben hızlı koş. Ben de bir, bir buçuk.
La olmadı o zombi etini de yeriz ya.
Abi gel.
Yok abi onları yiyemeyiz.
Örümcek var.
Niye?
Abi gel, zombiyle örümcek var. Yardım. Help me.
Bekle geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum.
Help me, koş.
Oha.
Abi bana vurman lazım. Yardıma gelsin.
Tamam. Zo Ha buna zombi etini yiyebiliyoruz.
Örümcek.
Yok.
Abi.
Canımız gitmiyor şeyde.
Gidiyor.
Ha ya gitse ne olur, ölmüyoruz.
Hayır. Ze ya zehirleniyor sadece, gitmiyor.
Aynen canımız gitmiyor.
Hatta zehirlenmiyor.
Aha. Oğlum ne kadar zombi var lan burada.
Ana harbi zehirlenmedi.
Abi yardıma gel.
Tamam.
Örümcekle zombi geliyor.
Gerizekalı. E bunlar bana saldırmıyor. Ha sana kilitlenmişler oğlum bunlar.
Abi.
Aynen.
Sana kilitlenmişler.
Abi iki kalp abi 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 vur. Örümcek var.
Mert beni uçurdun yalnız. Oğlum bunlar ne kadar çok la.
Abi bir kalp.
Bitmiyorlar pezevenkler ya.
Mert sen ne yapıyorsun? Al işte.
Ha Mert ölmüş salak.
Ne yapayım? Ben ölmedim.
Ben öldüm.
Ha sen mi öldün?
Sen. Yo Atakan.
Ne oluyor lan? Hı. Neredesiniz? Lan skeleton.
Oha.
Skeleton ok atıyor. Abi vuramıyorum. Neyse açlığım benim bekliyorum. Abi benim neden
Oo.
Ben zombiyle imtihan yapıyorum burada.
Abi skeleton var.
Ya tamam bir susun ya.
Skeleton.
Benim... Aa, dur dur dur. Ben sana ateş ederken ben onu...
Ustadım seni hadi. Ben de
Tamam.
Öldürmem lazım.
Oğlum ne kadar çok bunları biz temizleyene kadar zaten bir gün gider. Tamam. Biz buradan uzaklaşalım gelin ya. Niye uğraşıyoruz?
Bir dakika.
Niye uğraşıyoruz ki biz bunlarla? Bir bok verdikleri yok.
Ana zombi gözü yedim. Zehirlendim ya.
Mert ne yapıyorsun?
Abi ölüyorum. Skeleton vuruyor.
Ha neredesin?
Arka, arkadayım bak.
Oğlum sen niye oraya gidiyorsun anlamadım ki.
Örümcekler.
Aa zombi eti yedim, bir şey olmadı bana.
İlk başta bir şey olmuyor da sonradan oluyor.
Ha, bana da olmadı. Yo, hiçbir şey olmadı.
Ya of.
Üç kez yedim.
İyi o zaman zombi öldürek oğlum.
Abi ölmek üzereyim ben.
Tamam sen arkada kal.
Bir kalp kaçıyor.
Arkada kal.
Suyun altındayım, öldürün hemen.
Abi difficulty'yi neye ayarladın ya?
Sona.
Abi öleceğim, şu skeletonu öldürün.
Ama o değil bu.
Abi skeletonu öldürün.
Ya ne yapayım ben, hangi birinize yetişeyim?
Abi benim bir hitim vardı, kaçtı.
Ölmedim.
Şu andaki bir yere çıktım.
Aa şimdi zehirlendim işte. Örümcek gözüyle.
O öldürdü beni.
Evet.
Sana
Ben
Ne yapayım lan? Ben ne yapayım yani, bana söyle.
gel buraya.
Ha, ben de ölmek üzereyim.
Allah öldü.
abi dört tane zombiyle uğraşıyorum. Abi ben bir kılıç yapıp dağılacağım.
Aha. Dört zombi lan. Oğlum ilk günden heyecana bak ya.
Aynen arkadaşlar.
Lan senin gibi skeletonun iki yerden saldırıyorlar ya.
Sus lan, sus lan sus.
Neredesiniz?
Bir daha öldü.
Abi üç skeleton bana saldırıyor.
<laughs>
Skeleton.
Oğlum ne bak ne bak. Allah kaç o zaman.
Yardıma gelin.
Ha, oğlum benim peşimde tam iki tane skeleton, dört tane de zombi yok, bir tane skeletonmuş lan.
Tamam ben ben geliyorum. Geliyorum dur.
Ama onun kafasına zıplarım la ben.
Oha.
Ananı öldüm.
Kafasını tutar.
Ama benim her şeyim elimde. Oyun kurucusu benim ya.
Hayır.
O yüzden her şeyim elimde benim.
Evet arkadaşlar.
Ölüyorum.
Şu anda intihar ediyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Ölmedim daha.
Siz neredesiniz lan?
Kılıç yaptım.
Ben suyun ben suyun altındayım şu an.
Abi. Üç tane kılıç yaptım. Gelin. Atıyorum.
Ver.
Ver gel Berke.
Ver bana.
Berke abi arkana dön. Berke abi.
Öldüm. Yüzde yüz öldüm.
Elinde bir şey var mıydı?
Yok.
İyi tamam.
Aa Creeper patla.
Şş.
Üç tane skeleton var.
Yemek yiyoruz alo.
Anne bir sus artık ya. Bak ya.
Aa, abi bütün her şeyim gitti.
Anne biz yemeyeceğiz, tamam git sen. Git sen.
Mert kaçsana oğlum.
Bu ne ya? Süper Gaming'de annemle...
Abi kılıçım patladı. Bütün kılıçlar falan aldı.
Tamam aldım ben, aldım aldım.
Oha.
Abi denizde beş tane mi ne zombi var.
Benim her şeyim denizde.
Çiftleşiyor.
Oha!
Abi kılıç at bana kılıç.
Tamam ben arkalarından dolanırım. Oha. Busladım yanlışlıkla.
Tamam sana kılıç ver.
Tamam. Oğlum bana doğru ittiriyorum bak.
Abi sana
Bana kilitleniyorlar ya, sen vurunca benim üstüme uçuyorlar onlar.
Mert abi sen de benim sen benim
Oğlum
Abi.
benim.
öldüm la ben, bildiğin öldüm la.
Abi bana skeleton vuruyor.
Tamam kaç oradan.
Neredesin?
Dur skeletona zıplayacağım.
Mal ama.
Bana ateş ediyor.
Şerefsiz skeleton gel.
Oha ya.
Öldün mü?
Öldüm.
Mert sen çok çabuk öldün.
Gerizekalı, ben öldürdüm seni, önüme geçtin.
Hı.
Yardım. Abi abi.
La oğlum zombiye vururken niye önüme geçiyorsun?
Dört kalbim kaldı.
Ağzını döverim vallahi ha bak.
Abi. Abi iki kalbim kaldı. Abi ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
Doğrudur lan. Önüme niye geçiyorsun?
Ha bana bir tane kılıç atsana.
Gerizekalı.
Dur zombi yetişiyor.
Bak bak bak
Abi ilk geceden bu kadar atraksiyon. Aa zehir.
Atraksiyon. Süpersin bebeğim.
Zehirlendim.
Aa Enderman de var.
Uş, kritiğe gel.
Aa boku yedik.
Dur ben. Yo Enderman bir şey yapmıyor.
Gerçi Enderman
Ay, abi Enderman'in ayaklarına vurun kaçamaz.
Allah pardon.
Oğlum örümceğin üstüne şey çıkmış lan.
<laughs>
Nasıl
nerede la?
Öldü.
Ana. <laughs>
Benim ayağım da gitti ya.
Öldüm.
Yeni de öldürdüm. Şimdiden sekiz level oldum la, böyle bir şey olabilir mi?
Ben öl öldüğüm için
Öldüm. Oh. Vallahi ölüyordum. Abi.
bir level oldu. Ben de bir bayağı bayağı
Sen mi?
Abi bana bir şeyler atın mı?
Ben daha hiç ölmedim abi.
Bir kalbim var. Bir kalp.
Al zombi eti.
Kaç Mert kaç.
Zombiyi de öldürür.
Nereye öldürüyorum al.
Salak nereye öldürüyor? Can bile götürmüyor. Al beş tane zombi al.
Mal ben attım.
Al.
Ben de al.
on mu oldu şimdi sende? Mert.
Hı?
Abi ağaç kesip bir an önce ev yapalım.
Ben de ağaç var da. Daha doğrusu odun.
Aa skeleton.
Odun mu diyeyim artık, ağaç mı diyeyim?
Ata git öldür onu.
Skeletona dalacağım da. Aa skeleton kayboldu.
Ha, Creeper da var, o süper.
Hani?
Heh.
Dur ben geliyorum.
Skeleton siktir git.
Her yerdeler.
Öldürdüm lan, tamam.
Abi dikkat et, skeleton geliyor.
Abi dünyanın sonundayız.
Öldür skeleton. Aa dur bana. Ha.
Dur skeletonu ben kafasına zıplayacağım. <laughs> La yapamadım ya. Ha öleceğim.
Abi niyeyse ben de ben şu fovu bir ayarlayacağım.
Öleceğim.
Öl.
Ha yakın aldım.
Ato dibinde skeleton var.
Hadi bir.
Neredesiniz oğlum?
Abi gel skeleton.
İki kalbim var abi. Aferin yani.
Neredesiniz oğlum siz ya?
Sen neredesin?
Öldürdüm skeleton. Abi ben fovuyu yapayım.
Tamam la sabah oluyor la, dayanın la. Dayanın, sabah oluyor.
Sen neredesin?
Amına koyduğum.
Arkadaşlar çok abartılı bir bölümdü.
Ya bu nasıl bir şey ya? Ah, kılıç da gitti.
Yanacaklar abi şimdi. Bekle sen.
Ağzına soktum. Gel buraya gel.
Mert.
Gelin la gelin la gelin la.
Ne?
Hı? Mert relax kardeşim.
Ne?
Ben sprint'i açtım ya.
Küfür etme.
Sprint mi?
Hızlı koşma.
Bak, he, bizde de mi var?
Hayır, sadece oyun kurucusunda oluyor.
Hı?
Ha başta açtıydım lan. Ne yapayım, yoksa yenemeyeceğiz zombileri. Kaçıyorum falan, sürekli atraksiyon. Bu annem de her videoda geliyor.
Atraksiyon ne ya?
Yemek yiyeceğiniz mi? Alın size meyve soydum falan.
Ne?
Rezil olduk la, böyle bir şey olamaz.
Abi videodayız hala.
Bir de Perihan teyzenin oda baskını.
Farkındayım. Aynen. İşte o da baskını yapıyor sürekli.
Anam küçük Enderman.
Ne?
Küçük Enderman. Ha fov böyle daha güzelmiş.
Öldüm.
Abi evimiz ağacı yapak.
Evimiz ağacı, süpersin. Tamam ben evi şuraya konduruyorum.
Dur abi bak bak ağacı böldüm ortadan ikiye.
La şimdilik kötü de olsa bir tane yapalım ya.
Tamam ben de şu ağacı bir temizleyeyim.
Şimdiden on, on seviyeyim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
İki seviyeyim de ben de ağacı.
Şimdi bir e, büyü basma var ya. O lapisle mi oluyor?
Aynen.
Tamam.
Ne yapıyorsun Berk abi?
Şu an odun yarası.
Oğlum Enderman'e bak lan, ölmedi. Hani kaçamıyordu lan ayağın olunca?
Camdan mı yaparız? Cam yapacağız mı?
Ya ca- cama gerek yok.
Niye?
Teleport verse keşke ya Enderman'i öldürünce.
Işınlanma mı?
Aynen. Neredesiniz siz?
Ben ev yapıyorum.
Ben sizi bulamadım.
Şu an ev bende o kadar iğrenç gözüküyor.
Aa, ben sizi bulamıyorum.
Oğlum senin kalbin temiz değil ki zaten.
Yoksunuz.
Videoda laf soktu.
bir, iki, üç, dur.
Abi yoksunuz.
Abi.
Abi.
dört.
Ana yavrusuyla birlikte.
Abi.
Öldürme ya. Tamam.
Ne biçim kaçıyor olay ne?
Girme.
Girmeyin, müsait değiliz.
Yeter artık. <laughs> Yeter artık.
Kimse girmesin. Aşk oğlum
Video on üç dakika oldu yalnız. Söyleyeyim.
İki dakikamız var.
Niye on beş dakika?
on beş dakika.
Na, niye? Yani yarım saatte çektim.
Hayır.
Niye? Nasıl? Nasıl? Niye? Niye?
Atakan mal mısın yoksa mal ayağına mı yatıyorsun?
Abi bir söyle, niye on beş dakika?
Oğlum sınır sınır video sınır ha.
Ha tamam.
Geri zekalı.
E, bilmiyorum ki.
Cahilsin o.
Arkadaşlar bunların ikisi kuzen. Hep benim üstüme geliyor.
Atakan videoya mal mal şeyler söyleme ya.
Mal olduğun için olur. Aynen ya Atakan.
Bak.
Vallahi öldürürüm bak.
Nasıl savunuyor bak. Yok yok şaka.
Al işte ya bu sefer. Bu sefer de Melike mesaj attı.
İneği var.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kim olsun?
Ah Atakan ölüyor la. Nasıl oldu la, ban yedin dur.
Bir tane yataklık var bende.
Çekil la. La çekil git mal.
Bak abi.
Ne?
Kaç dakika oldu abi? Bölümümüzün sonuna gelelim istiyorsan.
on dört.
Gelelim mi sonuna?
Tamam Mert, kapanışı sen yap.
Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik.
Arkadaşlar e, ilk
Bir dahaki videomuzda bu bölümün devamını yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayınız.
abone olun.
Görüşmek üzere.
Bye bye.